Araba senin mi?
Benim.
Şu an arabana 500 lira yakıt hediye almak ister misin? Hiçbir şey yapmadan.
Olur.
Tamam. Instagram'dan beni takip ediyor musun?
Etmiyorum.
Bir bak abi, etmiyor musun? Bir bak.
Instagram adresim yok.
Valla.
Aynen.
Etseydin şu an bizden 500 liralık hediye akaryakıt kazanıyordun.
Olsun.
Peki.
Nasıl?
İyi günler abi. Teşekkür ederim. Gel. Merhaba. Bir video içerik çekiyoruz. Katılmak ister misiniz? Şu anda beni Instagram'dan takip ediyorsanız bizden 500 liralık akaryakıt kazanıyorsunuz.
Mahmut Yalçın.
Mahmut Yalçın, evet.
Ama takip etmiyorum.
Takip etmiyor musunuz?
Hayır. Takip ediyor.
Ya maalesef kendi takip etmesi gerekiyor. Siz mi? Annesi, anneniz mi?
Evet.
Tamam, olur. Açın. Annesi takip ediyormuş. Açın bakalım hemen. Şu an takip ediyorsanız bizden 500 liralık akaryakıt kazanıyorsunuz. Manisa'da içerik çekiyoruz. Mahmut Yalçın. Evet, takip ediyor. Kameraya gösterir misiniz? Yaklaş kameraya. Takip ediyor. Bizden 500 lira akaryakıt kazandınız. Şöyle vereyim size 500 lira. Kamera bay bay yaparsanız. Takip etsinler mi?
Takip edin.
Teşekkür ederim.
Çıkmaz diyordum, çıkıyormuş.
Evet, 500 lira dağıttık şu anda. Görüşmek üzere. İyi günler, sağ olun. Siz de takip edin. Efendim?
Takip ederim işte.
Tamam.
Çok gördüm sizi takip ediyordum, sonra çıktım takipten.
Tamam. Tamam. Çıkma işte, şans.
İşte şu an anneme kısmet.
Aynen. Teşekkür ederim. Bir sonraki petrol ofisi hangisi olsun yorumlara yazın ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.